Hello.
Selam arkadaşlar, ben Medet. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün emoji kullanan birisini görürsek video bitecek. Bu güzel fikir için teşekkür ediyorum. Sizin de fikirlerinizi yorum olarak bekliyorum. Başlıyoruz. Elmas kapmaca haritalarında genelde canı yüksek, daha böyle tam tank değil de orta tank diyebileceğimiz karakterler daha iyi oluyor. Destek karakteri olarak da mesela Poco, Pam, onlar fena değil. Jin de hiç fena değil. Hop, o yanlışlıkla gitti. Aman aman. Emz'den kaçmayın. Emz'in üstüne doğru gidin hatta. Yani ne kadar fazla kaçarsanız o kadar fazla hasar alırsınız. Ayıların kapışmasını izledik orada. Buralarda bir yerde Nita. 7 tane olmuş bu arada. Bayağı hepsini biz alıyoruz. Haritayı biz kontrol ediyoruz şu anda. Onu aldığı anda çekmeyi planlıyorum.
Olmadı.
Tamam. Bizim Nita öldü. Büyük ihtimal süper basacak birazdan. Girmeye çalışacak. Ems. 8'i de aldık. Ayı, ayı, ayı. Ayıyı öldürene kadar yarım saat geçti. 9. elmasımızı da alalım. 10 olmuş hatta. Tamam Colt. Bir dahakine yapacaksın bunu. Gel bakayım buraya. İşte bu kadar.